Çukurova Üniversitesi'nden Profesör Doktor Adnan Gümüş bize salgın şartlarında göçmen ve mültecilerin eğitim durumları hakkında bir yazı tanıtacak. Hocam hoş geldiniz Adnan Hocam. Mikrofonu açmanız gerekiyor hocam. Mikrofonu açmanız gerekiyor hocam.
Evet, evet, mikrofonu açtım, duyuluyor herhalde. Öncelikle başkente Bugam'a, Sayın Aytül Hocama, sizlere organizasyon için teşekkür ederim. Bütün güne yayılan birçok şey de ifade edildi ama ben eğitim boyutuyla diğer boyutlarına çok girmeden onun anlam ve önemini toplamda dile getirmeye çalışayım. Ekranda paylaşabiliyoruz herhalde. Bir dosya paylaşmak istiyorum ama
Hocam ben sizi host yapmam gerekiyor bunun için. Ee, sanıyorum Ela evet,
Ben e, pardon, şöyle yapmam gerekiyor sanırım.
hocamız size hostluğu versin. Ee, siz o zaman e, dosya paylaşabileceksiniz.
evet, PowerPoint'le beraber bazı şeyleri de
E, ben şu anda yaptım e, Adnan hocamızı e, host yaptım ama e, hocam görüyor.
tamam. Tamam, tamam. O, evet.
Evet, görüyoruz.
Şu an, şu anda dosyamız görülüyor herhalde. Şöyle e, slide gösterisine de geçebiliriz. E, genel olarak şöyle söyleyeyim, bir e, ısrarla belirttim, hani sadece bu Suriyeli göçmenlerle ilgili değil, dünyadaki gerek iç gerek dış göçler ama özellikle de e, dış göçler durumunda e, bir asimetrik e, entegrasyonun e, olduğu, oluştuğu, bunun okul sürecinde de, iş sürecinde de, kimlikleşmede de e, devam ettiği, onun için bu asimetrik entegrasyon kavramını hani tekrar burada bir daha hatırlat, hatırlatayım, böyle başlayayım. E, asimetrik entegrasyondan kastımız ne? E, gelen göçmenler zaten e, amaç olarak, ideal olarak yeni bulundukları coğrafyalara doğru daha yönelirken, göçe e, çıkarken e, oralarda tutunmak üzere e, çıkıyorlar. E, çok istisnai durumlar hariç. E, onun için entegrasyona hazır bir durumda her zaman gelen göçmenler. Ama yerli nüfusumuz e, Tam tersine gelen kişilerin kalıcılaşma eğilimi arttıkça ve e, otokton olan veya daha önceden yerleşik olan bunu hissettikçe tersine onun kalıcılaşmasını istememeye başlıyor. Yani entegrasyon sorunu göçmenlerden daha çok e, otokton yerleşik halkın e, sorunu haline dönüşüyor ve bu da özellikle alt zümrelere doğru azalmıyor, artıyor. Çünkü aşağıdaki basınç, rekabet, hani günümüz şartları için de söylersek kaynak paylaşımları, bunun içine eğitim, okul, iş, diğer sosyal haklar, siyasal haklar hepsi giriyor. Oradaki rekabet ve çatışma, ister bin dokuz yüz otuz kırklara Park Burgess'lere gidelim, ister güncel teorilere bakalım. O rekabet de alt e, gruplar arasında daha da yoğun hissediliyor ve bu sefer önyargı ve ayrımcılıklar ve çatışma potansiyeli çok daha artıyor. Onun için simetrik değil bir asimetrik entegrasyon ve bu asimetride de özellikle yerleşik nüfus gruplarının daha dışlayıcı olduğu, zorlayıcı olduğu bir süreç yaşıyor. Peki eğitim ve okulda sabahleyin tekrarlandı. Aşağı yukarı göç ve Suriye çalışan bütün hocalarımız, bütün medya, ilgili gruplar bu rakamları biliyorlar ama ben eğitim açısından sadece hatırlatayım. sıfır yirmi dört yaş grubunda üç milyon altı yüz yirmi bir bin kişinin iki milyon iki yüz bine yakını, yani yüzde altmışı ve yüzde otuz otuz biri de temel eğitim, zorunlu eğitim yaşında, yani beş ile on yedi yaş grubunda da bir yüzde otuz otuz ikilik ciddi bir nüfus grubumuz var. Bunu sabahki oturumda Avrupa Komisyonu'ndaki temsilci de ifade etmişti, bugün de ifade etmişti. bir milyon yüz bin civarında çağ nüfusu hesaplıyor ki benim hesabımda bu bir milyon yüz yirmi beş bin civarında ama yuvarlarsak bir milyon yüz bin civarında diyelim. Bunun beş yüz kırk beş bini veya ASAM'ın ifade ettiği oranla altı yüz elli bini okullaşabilmiş durumda, yani brüt olarak. Burada yüzde elli civarında bir kaybı görüyoruz, açık bir kaybı görüyoruz. Buradan devam edersek mesela Adana'nın iki bin on dokuz Seyhan en büyük ilçe ve en büyük nüfus grubunu, Suriyeli sığınmacı geçici koruma altındaki nüfus grubunu bulunduran bir ilçemiz. Temel eğitim ilkokul ve ortaokul çağında Göç İdaresi rakamlarının verilerine göre yaklaşık yirmi dört bin çağ nüfusu bulunurken bunun on beş bini, yüzde altmış üçü okula kayıtlıydı pandemi öncesi için söylüyoruz. Orta öğretimde durum çok daha da vahim. on beş bin çağ nüfusundan sadece yedi yüz kırk üçü Lise düzeyinde, orta öğretim düzeyinde eğitim öğretime devam ediyor. Ama bu tabloda, sadece bu tabloda kalıp bir şey daha söyleyeyim. Toplam öğrenci Seyhan ilçesinde yüz yirmi dokuz bine yakın öğrencinin yine de bu yüzde altmış ikilik payla yüzde on ikilik bir grubunu sığınmacı nüfus oluşturuyor. Dikkat edersek. Eğer bu yüzde yüzü ilkokulda, ortaokulda okullaşırsa bu oran yüzde yirmilere yaklaşacak. Hani neyle de yüz yüze olduğumuzu, hani e, nicelik üzerinden de neyle karşı karşıya olduğumuzu, hani büyüklüğünü de görme açısından hatırlatayım. Yani ilkokuldaki öğrencilerimizin güney bölgelerinde aşağı yukarı yüzde ellisiyle minimum yüzde yirmisi Mardin, Urfa, Antep, Kilis, Hatay, Mersin, Adana, bir miktar Konya, İzmir, İstanbul gibi ciddi bir hani her okulumuzda özellikle de daha yoksul mahallelerimizdeki okullarda aynı Almanya'nın işte Berlin Kreuzberg'de yaşadığı işte büyük göç alan hani Paris banliyölerinde yaşanan süreci Türkiye'de farklı bir boyutuyla ve daha kısa bir sürede yaşamış oluyor. Yani sadece göçmenlerden oluşan okullarımız oluşacak neredeyse. Yani çok yakın bir gelecekteki Adana'da bazı okullarımızda bu örnekler bugünden var. Onun için bunları Şeye, pandemi sürecinde ne oldu? Pandemi sürecinde öğretmenlerden, öğrencilerden, ailelerden e, sorduğum her sene takip etmeye çalışıyorum. Henüz bir e, araştırmaya dönüştürmedim ama bir bilgi olarak aldım bunları. Aşağı yukarı pandemi sürecinde özellikle de dil güçlükleri sebebiyle E B A'ya giren çok kısmi bir Suriyeli öğrencimizde dil güçlükleri aile içindeki e, daha kısıtlı olanaklar içinde neredeyse sistemin dışına düştü. Zaten bu uzaktan eğitimde de bir okul veya üniversite değil, zaten yüzde yirmi yirmi beş düzeyinde bir yüz yüze eğitime göre en maksimum yüzde yirmi yirmi beşlik bir etkisi oluyor. E, onun da zaten Suriyeli öğrenciler bu pandemi sürecinde tamamıyla aslında nitel anlamda okulun dışına düşmüş oldu. Tamamıyla okuldan kopmuş oldu. Ben okullaşmayla ilgili, okullaşmanın anlamıyla ilgili bir toparlayıcı şey ve bir çözüm ve öneri modeli, pandemi ve pandemi sonrası çözüm üzerinde durabiliriz. Okullaşma ne ifade ediyor değil de okullaşmama üzerinden devam edelim. Okullaşma çünkü bütün boyutlarıyla anahtar bir yapısal entegrasyonun, kimliksel entegrasyonun, siyasal entegrasyonun, yurttaşlığın, her düzeydeki entegrasyonun, bilişsel entegrasyonun Anahtar bir süreci, onu hatırlatmaya gerek yok. Buradaki zaten bütün hocalarımız, bütün bizi dinleyen ilgili kurum ve kişiler zaten okulun ne anlama geldiğini, anahtar bir rolde olduğunu, göçmen içinde, yerli halk içinde anahtar bir süreç olduğunu biliyoruz. Kısa erimde bireysel düzeyde çocuk işçiliğini tetikliyor, çocuk evliliklerini artırıyor, çocuk tacizlerini artırıyor, istismar, taciz, sömürü gibi ilişkileri bireysel düzeyde görüyoruz. Okullaşmadan uzak kaldığında. Bunu bir aşama daha gittiğimizde biraz iş, meslek, ekonomi de girerek kümülatif olarak zümre ve sınıf düzeyinde cehalet ve yoksulluğu beslemiş oluyor. Bir adım daha gidersek sosyal ve siyasal haklar da burada devreye giriyor. Yani hem okullaşma, hem iş meslek, hem de sosyal ve siyasal haklar da ona paralel olarak devam etmeye başlıyor veya bunların tanınmaması. Bu sefer orta erimde kimlikleşme ve güç sisteminde eşitsizlikler belirgin hale geliyor. Gettolaşma, varoşlaşma başlıyor ki bütün bu e, yoğunlaşan yerlerde Urfa'da, Kilis'te, Hatay'da, Adana'da, Mersin'de tekrar bir Suriyeli sığınmacı gettolaşması, varoş, varoşlaşması, onlara ait mahalle ve semtler oluşmaya başladı. Bir aşama marjinalleşme artıyor, radikalleşme artıyor kimlikleşme güç sistemi içinde. Bunu bir adım daha gidersek iç dış kalkınma veya müdahaleler devreye giriyor ve uzun erimde sosyopolitik yapılanmada çatışma, ayrışma ve bölünmüşlükler sürece eşlik ediyor. Bir takım iktisadi ve farklı sosyal krizlerde veya refah olanaklarıyla ters orantılı olarak bu ve makro düzeyde geldiğimizde küresel düzeyde gerek göçmen gerek yerli o ülke ve toplumların geri kalmışlığıyla, çözülemez problemleriyle, kaderiyle baş başa kaldığı bir süreç. Onun için okullaşma bunun anahtar süreçlerinden birini oluşturuyor. En temelini oluşturuyor. Böyle okullaşmayla hani geri kalmışlık arasında hem dolaylı hem doğrudan bir bağı kurabilir. Bu burada entegrasyon veya burada entegrasyon veya ters, tersine entegrasyon mekanizmaları tam da bu okullaşma süreçleriyle beraber özellikle de gerek mevcut öğretmenlerimiz yavaş yavaş bir bilinç kazanmaya başladılar. Ama özellikle de otokton öğrenciler, daha yerleşik öğrenciler bu okullarda bu öğrencileri istemiyorlar. Bir süre sonra o mahalleleri, o semtleri terk etmeye başlıyorlar. Farklı okullara gidiyorlar. Yani göçmenlerin gittiği okullar, sığınmacıların gittiği okullar ve yerli okulları ayrışması başlıyor.
Daha zaten okullaşma düzeyleri oldukça yüksek. E, bu sürece, yani eğitim sürecinden pay almaya direnç oluşmaya başlıyor. Yani eğitim sürecinden pay almaları için bir uğraş değil, tam tersine eğitim sürecinden pay almamaları, orada yer almamaları üzerine bir süreç başlıyor. Ama biraz sorun kaynağına, bu genel çerçevenin dışında sorunun ve çözüm önerilerine gidelim. Her şeyden önce göç idaresi kayıt ve izleme sisteminin tam ve mükemmel olması lazım ve bu verilerin bütün ilgili kişi ve kurumlarla paylaşılması lazım ki e, milli eğitim, okullar, üniversitelerde bu nüfusu takip edilir. İkincisi, okul kayıt ve izleme sisteminin bu nüfusu dahil etmesi lazım. Çok güçlü bir okul kayıt ve izleme sistemi oluşması lazım. Üçüncüsü, nüfus ve sosyal politikaların parçası eğitim politikaları. Ee, sığınmacılara yönelik, göçmenlere yönelik, e, göç kökenli nüfusa yönelik nasıl bir politika izleneceği genel nüfus ve sosyal politikaların parçası. Orada bunun yerini konuşulması, tartışılması, kararlaştırılması lazım. Bunun eğitim politikalarına dönüştürülmesi lazım. Eğitim politikaları olarak ne öngörüyoruz? Biraz alt başlıklarda şimdi onu açacağım. Eğitim programları, eğitim müfredatı. Şimdi gelelim sorunun hani kayıt ikinci aşamayı geçtik. Diyelim ki tüm Suriyeli çocukları kayıt sistemine de alıyoruz. Tüm göçmen kökenli, sığınmacı kökenli çağ nüfusunu okullara dahil ediyoruz. Ama nasıl politikası, nasıl bir okul programı adıyla Suriyeli e, geçici eğitim merkezlerindeyken, hatta Antep'te bir geçici hükümet gibi e, bir resmiyeti olmayan ama Türkiye'nin bir önem verdiği, yani örtülü diyelim şey, o konseyle beraber biraz Suriye, Libya karışımı eğitimler, biraz farklı müfredatlar geçici eğitim merkezlerinde uygulanıyordu ama bu zaten model değildi. Bu şu anda tasfiye oldu. Bu çocuklar sadece Türkiye okullarına geliyor. Tırnak içinde Türk okullarına gelmiş oluyorlar. Bunlara yönelik herhangi bir farklı eğitim programımız yok. Sadece TÖMER gibi, bazı dil yeterlilikleri gibi programlar dışında bir müfredata yönelik bizim bir e, politikamız yok. Oluşturduğumuz bir karşılık yok. E, bunlar e, Türk okulunun ve e, Türkiye'nin mevcut e, müfredatına olduğu gibi dahil oluyor. Eğitim ders kitapları zaten yok. Hani biraz önce söyledim. Buna yönelik herhangi bir politikamız yok, izlencemiz yok, programımız yok. Eğitim ve okul yönetimlerinde bunların hiçbir yeri, adı yok. Yani böyle bir e, nasıl olacağına dair bir düşünce bile yok.
E, eğitim kadrosu öğretmenler arasında belki çok e, geçici veya çok yoğunlaşan okullarda e, bazı e, Avrupa şey destekleriyle de çok az sayıda bazı görevlendirmeler olabilir. Ama burada söylediğimiz mesela çift dilli okullar oluş, oluşacak mı? Çift öğretmenli okullar oluşacak mı? Yani hem Arapça bilen öğretmenler ya da Suriye kökenli öğretmenler hem Türkiye kökenli öğretmenler olacak mı? Yani buraya yönelik nasıl bir eğitim politikası şey yapılacak? Onun için kadronun vesairesini yeniden programlamak durumundayız. Bir adım daha gidersek fiziki imkanlarımız, donatılarımız ki bu hem Suriyeli hem bizim genel olarak işte şu pandemi sürecinde de işte ki öğrenci başına dört metrelik mesafeyi, bir metre öğrenciler arasında birer metrelik alanı, işte gerekli tuvalet, su vesaire koşullarını ki bizim mevcut öğrencilerimiz zaten tuvaletten bile su içiyorlar. elli altmış öğrenciye bazen bir tuvalet düşüyor bir koridorda. Hani su içeceklerini ellerini yüzlerini yıkayacakları okullarında bir olanaklar bile yok. Hani salgın koşullarını düşünürsek bu sığınmacıların durumu daha da içler acısı, tamamıyla bu süreçten kopmuş durumdalar. Ama tüm toplumun ve ailelerin bilinçlendirilmesi gerekiyor. Yani birlikte okuyup birlikte bir alan oluşturabilmek için, bu eğitim politikalarının sürdürülebilmesi için tüm toplumun, tüm ailelerin, biliyorsunuz otistik öğrencilerimizi bile bir okulda engelli kaynaştırma sınıflarımızda bile çok büyük problemlerimiz var. Türkiye'nin çok ciddi bir bilinç problemi var. Bunları sağlamamız gerekiyor. Tüm toplumsal kesimlerin ve ailelerin desteklenmesi gerekiyor. Kalkınma Atölyesi ve diğer konuşmacılarımız daha detay olarak ifade ettiler ama hepimiz biliyoruz, göç çalışan arkadaşlarımız biliyor, yoksulluk çalışan tüm çalışmacılarımız, araştırmacılarımız biliyor ki bu yoksul kesimler nitelikli okullara gidemiyor, hatta okulların devamına gidemiyor. Biraz önce sığınmacılarda gördüğümüz gibi neredeyse liselerde adları hiç yok. Yani on beş bin öğrenciden yedi yüzü liseye kaydolmuş. Türkiye genelinin rakamları da buna benzer, ortaokul, lise rakamlarını detaylandırmıştım. Daha sonra ilgilenenlere veririm. Ee, ortaokulda da çok ciddi düşüyor. Hele lisede tamamıyla orta öğretimde dışına düşüyor. Üniversitede yirmi yedi bin Suriye kökenli öğrenci vardı geçen yıl itibarıyla. Bu, bu senenin hani durumlarını, son rakamlar henüz gelmedi.
Ama yani kademe kademe e, e, yükselme, onu sürdürme, yapıya dahil olma, yapılaşabilme anlamı arttıkça da tersi yönde dışta kalma e, oranı payı artıyor. E, onun için bu kesimlerin çok da iyi biliyoruz ki özellikle erkek nüfus olmak üzere on üç on dört yaşından sonra yüzde yirmileri aşan, bazen yüzde otuzları bulan bir erkek genç nüfusta, çocuk nüfusta iş çalışma hayatına dahil olma var. Pandeminin ilk başlangıcında ağır bir sıkıntı yaşanmıştı ama giderek yeniden o eski hallere dönüldü aşağı yukarı. Ve bu ailelerin böyle bir iktisadi destek almadan geçinme şartları yok. Yardımların toplam ailenin ayakta kalabilmesinin üçte birini ya karşılıyor ya karşılamıyor. Üçte ikisini çalışarak aileler sağlayabiliyor. Ve burada özellikle de bu erkek genç nüfusun, çocukların emek gücüyle aileye katkısı bekleniyor. Kız çocuklarında da bir miktar, kadın kesiminde de bir miktar bu oluyor ama özellikle erkek nüfus için bu çok daha yaygın olarak devreye giriyor. Sözü uzatmayacağım. Bütün gün yoruldu zaten. Sizler de, herkes de yoruldu. Asimetrik değil, simetrik ve çoğulcu bir entegrasyonun sağlanması gerekiyor. Bu çoğulculuğun içinde programlarımızın, ders kitaplarımızın, politikalarımızın, okul yönetimlerimizin, öğretmen kadrolarımızın da aynı öğrencilerdeki çoğulculuk gibi çoğula dahil olması lazım. O çoğulun tekilleştirilmesine dönüşmemesi lazım. Bizim eğitimle ilgili en büyük eleştirilerimiz nedir? Okulun çoğulculuğu, bilgi, beceri ve ufkumuzu derinleştirme yerine tekleştirme noktasındaki okullara yönelik eğitim, resmi eğitim veya formal eğitim, örgün eğitime yönelik en ağır kritik eleştirilerden biri bu. Şu anda biz bir milyon yüz bin çağ nüfusunu, Suriye kökenli bir milyon yüz elli bin çağ nüfusunu olduğu gibi Türkçeleştirmiş olsak zaten on sekiz milyon Türkçe bilen öğrencimiz vardı. Olur on dokuz milyon Türkçe dil kullanan bir nüfus. Bu nüfusun aynı zamanda Arapçayı çok iyi kullanabilmesi ve o coğrafyalarda, o kültürde, o tarihte onun sosyal bilgi ve becerilerinin sürekliliği kazanımıyla devam etmesi, yani çift dilli, çift programlı okulların, çift öğretmenli okulların oluşabilmesi, tek dilli değil, Türkçe ile beraber Arapça ve çift dilliliğin esas olduğu bir temel politikanın, çoğulcu bir politikanın oluşturulması gerekiyor. Bu pandemi içinde de, pandemi sonrasında. Genel dileğimiz herkes için bilimsel, nitelikli, eleştirel bir eğitim, eşitlikçi, özgürlükçü okullar dileğiyle sabrınız için teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz Adnan Hocam, değerli katkınız için.